Bilgecan'ın bana borcu var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Güçlerimin çoğunu elimden aldı ve geri vermiyor.
Ne yapayım?
O yüzden işbirliği öneriyorum sana.
Seninle işbirliği yapmak mı? Kendimi dereye atarım daha iyi. <laughs> Neden gülüyorsun? Ne anladın da gülüyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben şey, e, sayın vezirim...
Ben sana gülebilirsin dedim mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Demediniz ama bu gülüyor işte. Canına susadı galiba.
Hadi ama vezir, zamanım yok benim. Lafımın kalanını dinleyecek misin yoksa güçlü olmak isteyen başkalarını mı bulayım?
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Tamam tamam. Bitir lafını cadı. Dinliyorum. Buluş falan diyordun. Ne bulmuş?
E, e, bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyormuş. Gülün.
Ah, ah. Seninle uğraşacak halim yok benim.